Audio Jungle.
Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte nasıl banner yapılır size bunu öğreteceğim. Ee, hemen şimdi buradan gelelim. Ee, ilk başta Google'a giriyor, giriyoruz. Buraya e, yani ben Brawl Stars arka plan böyle yazdım. Ee, şimdi bakın mesela şöyle arka planlar var. İstediğinizi seçin. Ben bunu seçeceğim. Bu güzel gözüküyor. Yani sadece Brawl Stars için seçmenize gerek yok. Ee, bu çok güzel bir şey bence. Ee, hani arka plan her oyunu uyumludur diye düşünüyorum ben. Şimdi bunu indirdik. İndim. Şimdi geliyoruz arkadaşlar buraya. Size iki tane uygulama gerekiyor. Birinci uygulamamız fotoğraf boyutlandırıcı. Buna giriyoruz. Mars olumsuz. Nedense ağlıyor arkadaşlar. Ee, şimdi uygulamaya geri dön dedim. Şimdi buradan fotoğrafları seçe tıklayın. Şuna tıklayın indirdiğiniz fotoğrafa. Şimdi buradan yeniden boyutlandıra basın. Bakın şurada sekiz yüz çarpı e, dört yüz kırk altı var. Onu sakın basmayın. Özele basın. Ee, bunu yazacaksınız arkadaşlar. iki bin beş yüz altmış bin dört yüz kırk. Bunu yazacaksınız. Tamam diyeceksiniz sonra buradan. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Şimdi geliyoruz arkadaşlar buradan. PicsArt adındaki uygulamaya giriyoruz. Ben az önce çok güzel bir banner yaptım. Görmeniz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir banner yaptım. Şimdi size bunun yapımını göstereceğim. Şimdi ben buradan çıktım. Değişikliklerden durun bir arkadaşlar. Ben şunu şuradan kaydedeyim. Zaten indirmiştim. Şimdi taslağı kaydettim deyip çıktım. Şimdi geldim buradan. Ee, tüm fotoğraflara bastım. Yakın zamanda şuna bastık. Bunu yapmıştık herhalde. Evet, geldi. Şimdi arkadaşlar ben buradan e, foto ekleye tıklıyorum. Ee, sonra e, şuna tıklıyorum. Ekle diyorum. Yani siz de isterseniz profilinize ekleyebilirsiniz. Sonra şimdi güzel bir şey yapacağız. Böyle kalmayacak tabii ki de. Şimdi buradan arkadaşlar şekile basıyorum. Bakın mesela buradan bunu yapabiliyorum. İstediğim şekilde yapabiliyorum ve istediğim boyutta yapabiliyorum. Şimdi ben bunu böyle döndürdüm. Şöyle bunu böyle yaptım. Şimdi bunu e, küçülteceğim.
Şöyle. Tamam, bu iyi bence. Şöyle hatta. Pardon. Bu güzel. Şimdi buna buradan devam dedim. Kaydet dedim ve oldu. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu. Bunu ama arkadaşlar küçültmeniz gerekiyor. Yoksa yani telefonda yapıyorsunuz ya, küçültmeniz gerekiyor. Yoksa gözükmez telefonunuzda tam istediğiniz gibi. Şimdi bunu böyle yaptınız. Buradan metine basıyorsunuz. Hmm, şimdi ben kanalımın adını yazacağım. Gamer alt dedim. Mobile. Tamam, böyle yazdım. Şimdi burada beyaz kötü gözüküyor bence. Ben o yüzden buradan renke basıyorum. Bunun buna uyacak bir renk seçiyorum. Buradan şu eflatun rengini seçiyorum. Sonra buradan fırça darbe, fırça darbesi diyorum. Bunu şöyle altmış altmış yapın. Bir de siyah seçin, tamam mı? Şimdi bunu iyice küçültün. Şunu birazcık zor oluyor küçük küçültünce. Şunu bir altı indirebilirsem şöyle. Ya olmuyor. Şöyle altı indireceğim ben. Heh, oldu gördüğünüz gibi. Şimdi ben buradan tekrar e, şeye basıyorum. E, aldınız siz yani. E, veya ilk başta bunu yapmayalım. İlk başta çıkartmaya basıyorum. E, şimdi buradan sona basıyorum. Ama siz şöyle yapabilirsiniz. Durun arkadaşlar bir saniye. E, tamam. E, şimdi siz buradan geliyorsunuz. Buradan Brawl Stars yazıyorsunuz. Zaten ilk başta çıkar. Bakın burada mesela şu var. Bu var. Ben bunu seçeceğim. Bu daha güzel geliyor bana. Şimdi ben bunu böyle büyüttüm. Mars. Oğlum ağlama. Şimdi buradan böyle oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel gözüküyor böyle olunca. Çıkartma dedim tekrardan. Şimdi ben buradan çıktım. Burada sona tıkladım. Zaten son yaptığım için burada var. Şimdi bunu aynı boyutta büyütüyorum. Şimdi tamam oldu. Şimdi bunu şöyle çevirdim. Böyle oldu. Bunu da şöyle koyayım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir resim ortaya çıktı. Şimdi ben e, metin dedim. E, oğlum sus. Heh, tamam. Şimdi ben buraya ilk başta mobile yazacağım.
Ve yazmayacağım ya, ben e, şey yapacağım sadece. Durun, ben farklı bir şey göstereceğim size. Şimdi ben şuraya mobil i içerikler böyle yazdım. Şimdi arkadaşlar şunu birazcık şöyle küçültelim. Şimdi renk dedim. Allah. Eflatun seçtim. Fırça darbesi dedim. Siyah bastım. Bunu altmış yapıyorum. Ee, şimdi ben bunu şuraya şöyle koydum. <laughs> Neyse. Ee, şimdi ben buradan çıkartmalara geldim. Ben buradan ilk başta Brawl Stars yazıyorum tekrar. Brawl Stars. Mars gel oğlum. E şimdi arkadaşlar ben buradan şunu seçeceğim. Oğlum niye ağlıyorsun? Köpek bakmak da zor arkadaşlar. Bu küçük bir bebek. Sinirli bir bebek ama bu. Şimdi bu böyle çok büyük oluyor. Ee, ben bunu şimdi küçülteceğim bayağı. Yani ha, şu kadar bir küçüklük yaptım ben buna. Tamam. Yani arkadaşlar benim tavsiyem böyle küçük yapın. Çok güzel olur. Şimdi ben buradan e, çıkartmaya bastım tekrar. Şu anda yeri kazıyor. Şimdi buradan ben e, P U B G yazacağım. P U B G, P U B G, P U B G. Ben bunu seçtim. Ben nedense bunu çok seviyorum. Şekil olarak falan çok seviyorum. Şöyle en yana koydum. Gördüğünüz gibi. Bunun nasıl YouTube'a yayınlayacağınızı da göstereceğim mobilden. Şimdi e, tekrar çıkartma dedim ben. Şimdi başka ne koyabilirim? Bakın bunlar da var mesela. Bunlar da güzel. Şöyle e, bakın ben şöyle bir ayrıntı da koyacağım şimdi bakın. Bu böyle ya. Şunu büyüt biraz. Heh, tamam. Bunun opaklığını indireceğim biraz. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Çok güzel oldu. Yani bunun farklıları da vardır. Mesela farklı bir tanesini deneyelim. Heh, mesela şu. Veya şu daha güzel gözüküyor. Ben daha fazla beğendim bunu. Şunu şöyle yaptım. Şimdi bunun opaklığını da ayarlayacağız. Ben opaklığını bunun biraz indireceğim. Heh, tamam. Bu iyi bence. Şimdi böyle oldu. Bence çok güzel oldu. Birkaç tane daha fotoğraf al arkadaşlar, özür dilerim. Bir şeye tıkladım alttan. Heh, tamam. Şimdi buradan geldim çıkartmaları tekrar.
Ee, bunu da ekleyebilirsiniz aslında. Bu da güzel. Bunun da opaklığını indirmeniz gerekir ama. Şöyle. Yani böyle çok güzel bannerlar yapabilirsiniz. Bu iki uygulamayı kullanarak. Bakın mesela burada da bunun aynısı varmış. Mesela şunu da koyabilirsiniz. Şu güzel. Bakın şu anda zaten etrafında... Allah! Gale'a tıkladım yanlışlıkla. Şimdi şunu alayım ben. Bakın mesela şu. Şu anda yanında görüyorsunuz zaten e, sayıcının yanında. Bunu, bu da güzel. Bunu da kullanırsınız isterseniz. Hani benim yapacağım banner bu kadar. E, şimdi bunu buradan e, ok işaretine basın. Şimdi buradan indire basıyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraf galeri, gal, galerine kaydedildi dedi. Şimdi ben buradan Chrome'a geldim. Arkadaşlar buraya ilk başta YouTube yazıyorsunuz. youtube nokta com. Ama arkadaşlar sakın Google'dan yazmayın. Chrome'dan yazın. Şimdi e, şuradan bunu seçtim. Kanalıma geldim. Kanalınız dedim. Gördüğünüz gibi şu anki e, şeyim de böyle, banner'ım da böyle. Allah, pardon arkadaşlar, yanlışlıkla bir şeye tıkladım. Şimdi kanalı özelleştire bastınız. Sizi böyle bir ekrana attı. <clears throat> Şimdi Stüdyo YouTube diyor. Bakın arkadaşlar, burada yapacağınız şeyi göstereceğim şimdi. Zaten direkt geldi. Ee, arkadaşlar sizin ekranınıza e, uygulamayı indir yazacak. Bir de stüdyoya git diyecek. Stüdyoya git deyin. Oha, benim de kırk altı tane videom varmış. Evet, ileride ellinci videomuz da gelecek. ellinci videoya özel gülmeme challenge da yükleyebiliriz. Ay ellinci aynen ellinci videoya özel. Şimdi buradan özelleştire basıyorsunuz. Buradan markalamaya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben bunu değiştir diyeceğim mesela şimdi. Sevmiyorum. Kaldır dedim. Yükle dedim. Seviyorum aslında. Ben sadece size göstermek için yapıyorum. Buradan resim seçin dedim. Buna tıkladım. Tamam dedim. Yani gördüğünüz gibi böyle çok güzel oluyor. Ee, ben bunu yapabilirim aslında ya. Bu güzel gözüküyor he. Aynen. Böyle de güzel aslında. Tamam, ben bunu yapacağım artık o zaman. Bunu kullanacağım. Tamam dedim. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Mars yerlere kazım oğlum. Sonra buradan yayınlaya basıyorsunuz. Mars. <laughs> Tamam. Değişiklikler yayınlandı. Kanala gitti dedi. Ben buradan şimdi çıktım. Geldim buraya. YouTube'uma girdim.
Ve göreceksiniz şimdi ve gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. İnanılmaz müthiş oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bence çok güzel bir video oldu. Aşağıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Lütfen abone olun bu video şerefine. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.